Hipodromun çevresinde ayyaşlar ve serseriler cirit atar. Karnı ise bir labirent gibidir. İçine girmeye gör. Sayısız geçitlerin arasında kaybolursun. Büyük ahırlar, gösterilerde kullanılan her türden hayvanın kapalı tutulduğu bölümler. Şehirde ne kadar tuhaf yaratık varsa burada toplanmıştır. Ayı bakıcıları, hayvan eğiticileri, ahırdan bozma ofislerde resmi bahis oynatanlar, yiyecek satıcıları, yarış aralarında kalabalığı eğlendiren dansçılar, tiyatrocular, kadın ve erkek fahişeler, falcılar. Seks gücünü artırdığını iddia ettikleri şurupları satan şarlatanlar, cicili bicili giysileriyle inandırıcılıklarını artırmaya çalışan dolandırıcılar ve tabii yan kesiciler. Çocuklar, her türlü ipsiz sapsızın cirit attığı bu yere geldiğini öğrenen annelerinden temiz bir dayak yer. Maviler ve de yeşiller. Barbar dedikleri Hunlar gibi kafalarının üst kısmını tıraş ederler. Kollarının omuzlara yakın olan bölümü geniş, bileğe doğru daralan ve böylece tribünlerde on binler halinde kollarını salladıklarında olduklarından daha kalabalık, olduklarından daha iri yarı, olduklarından daha etkileyici görünmelerini sağlayan gömlekler giyer. Sakalları, sarkık bıyıkları ve at kuyruğu yaptıkları saçlarıyla korkutucu bir görünüme sahip olmaya çalışırlar. Tonik giymezler. Adına pantolon dedikleri tuhaf şeyler giyerler. Gecenin karanlığı şehrin üstüne çöktüğünde, mavilerin iri kıyım çete üyeleri karanlık bir sokağın bir köşesinde pusuya yatar ve sırf arkadaşlarıyla girdikleri iddia üzerine o sokağa giren ilk kişiyi tek bir hançer darbesiyle öldürerek diğer çete elemanlarına ustalıklarını kanıtlamaya çalışırlar. Bu şehirde herkes hangi ünlü yarışçının hangi yıl hangi atlarla yarıştığını, kimin hangi yarışta neden kaybettiğini bilir. Geçen haftaki yarışta kaybetmişlerdir çünkü evet, hiç kuşkusuz mavilerin aptal ahır sorumlusu aslında rüzgar gibi koşması gereken Pegasus'un kulak boğumunun arka kısmına iliştirilmesi gereken muskayı iliştirmeyi unutmuştur. Alastor'u sakatlığı tam geçmeden yeni bir yarışa sokmak da neyin nesidir? Yeşillerin lideri olacak bu salak Asterius, Yeşillerin ahırına aldığı şu şabalak yüzlü yeni at bakıcısının karısının bu Keleon'da oturan mavi bir sarrafın kız kardeşi olduğunu bilmiyor mudur?
Spina'yı dönerken ürktüğü bilindiği halde ana tarafından İspanyol kanı taşıyan Perses'i dörtlünün en solunda koşturmak hangi aptalın fikridir? Ee, biri şu mavilerin kalın kafalı ahır sorumlusuna atların toynak yüksekliğini de hesaba katması gerektiğini anlatsa iyi olur. Dur. Yarışların başlamasından saatler önce on binlerce kişi tribünleri doldurmaya başlar. Şarkılar söylenir. Karşı tribündekilerin ne kadar aşağılık yaratıklar olduğuna dair tezahüratlar yapılır. Hipodromun altındaki karanlık koridorlarda oynanan resmi bahislere katılacak parası olmayanlar tribünlerde ayaküstü düzenlenen daha küçük ölçekli bahislere katılır. Hangi ünlü atın artık yaşlanmaya yüz tuttuğu üzerine hararetli tartışmalar yapılır. Kalabalığın arasına karışan falcılar gelecekten haberler verir ve bahis oynayanlara istedikleri takımın kazanmasını sağlamaya yaradığını iddia ettikleri muskaları kakalamaya çalışır. Bazen kazanacak atı bildiğini iddia ederek müşterilerden iyi hasılat toplamış ama bir önceki yarışta çuvallamış olan bir falcının dayak yediği de olur. Maviler katizmanın sağında oturur, yeşiller de solunda. Soylular soylu kıçlarını mermerden yapılmış olan ve tabii üzerinde yumuşak minderlerin bulunduğu bölüme koyar. Halktan insanlara da ahşap basamaklar düşer tabii. Yarış günü hipodromun giriş kapılarının önleri, halkın merhametine sığındıkları daha kolay anlaşılsın diye başlarına geçirdikleri çiçek dallarından oluşan bir taçla dilenen, savaşta bir kolunu, bir bacağını ya da bir gözünü kaybetmiş Ostrogot gazilerle ya da eve para getirsin diye aileleri tarafından kötürümleştirilmiş kız ve oğlan çocuk dilencilerle dolar. Bazı Hanzolar için bu manzara bir yarış öncesi eğlencesi fırsatıdır. Kimileri onlara yukarıdan tükürür, kimileri de dilencinin kendisinden beklediği bozuk parayı hak etmesi için ayı gibi oynamasını ister. Tribünleri dolduranlara susamlı ballı çöreklerini satan seyyar satıcılar, imparatorun gelmek üzere olduğunu bildiren boru seslerini işitir işitmez kerkideslerden aşağı iner. Trompetler büyük bir gürültüyle çalmaya başlar, kapılar açılır, başları yeşil ve mavi kurdelelerle süslü atlar yerlerinden fırlar, toynakların sesi, kulakları sağır eden bağırtı, tezahürat ve alkış tufanına karışır. altmış bin kişinin böğürtüsü, uzaktaki yoksulların eski, ucuz ve ahşap evlerinin sıralandığı kenar mahallelerden bile duyulur. Hipodromdaki araba yarışlarında oynanan bahisler için ortaya sürülen para, eskiden hangi gladyatörün cansız bedeninin Nekra kapısından çıkarılacağı üzerine oynanan bahislerde ortaya konandan çok daha fazladır.
Antiokya'daki mavilerin son zamanlarda neden yarış üstüne yarış kaybettiğini ya da Aleksandria'daki monofizit zındıkların ne haltlar karıştırdığını öğrenmek isteyen meraklılar, sokaktaki genç kızların, dilencilerin ve uzak diyarlardan aldıkları haberleri şehirdekilerin kulağına ilk fısıldayanlar olarak bilinen Hebdomon köyü kaçakçılarının anlattıklarına kulak kabartır. Uzaklarda uğranan askeri yenilgilerle ilgili haberlerse, tavernada iki şişe kırmızı şarabı devirdikten sonra bülbül gibi şakıyan askerlerin yatağa attığı genç kızlar aracılığıyla yayılır. Ve sırf evde doyurulacak karınlardan biri eksilsin diye yoksul babası tarafından birkaç keçi ya da dana karşılığında bir pezevenge satılan alt sınıftan her aktris, oyun bitiminde onu Propontis'i gören yeşil tepelerin üzerindeki küçük villalardan birinde yaşatacak olan zengin sevgilinin tiyatronun çıkış kapısında beklediğini hayal eder.